Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl dershaneye gitmeden Y K S'ye hazırlanırsınız içerikli bir video. Bu arada ben bu işin bir duayeni ya da en iyi bilir kişisi falan değilim. Genel olarak kendi yaşadığım deneyimlerden ve arkadaşlarımın da gördüklerimden biraz yol haritası çizerek ilerleyeceğim. Şimdi öncelikle ben geçen sene dershaneye gittim mezun senemde. Ama benim dershaneye gitmek isteme sebebim şuydu. Biz on ikinci sınıftayken ikinci dönem konuları biliyorsunuz kalkmıştı. Çünkü deprem olmuştu ve hani onları kaldırmışlar. Biz sadece ilk dönem konularını görmüştük. İkinci dönem konularını hiç görmedik. O yüzden hani ben sayısalcı olduğum için gerildim. Hani türev integrali nasıl halledeceğim? Hadi onu hallettim. İşte fizikte, kimyada, biyolojide bir sürü bir sürü konular var ve hani kimya ve biyolojinin son konuları aşırı ağır konular biliyorsunuz. Organik kimya ve bitki. Aydın sıcağında video çekmek bir ölüm ya. Neyse. O yüzden dershaneye gitmiştim. Ancak genellikle dershaneye gitmediğim için, dershaneye yazıldığım halde, çünkü bizim dershanemiz evimize çok uzaktı. Benim buradan on beş dakika durağa yürüyüş mesafem vardı. Yarım saatte yol mesafem vardı. Yani benim evden sekizde falan çıkmam gerekiyordu teknik olarak. Hatta bakın gidiyorsunuz, bizim bir de indiğim durak yukarıda benim, oradan bir de aşağıya on dakika yürüyüş mesafem vardı. Yani ben evden yedi elli gibi falan çıkıyordum yetişebilmek için. Her neyse. E, o yüzden hani böyle sabahları da uyanmak, dershaneye gitmek falan bana bir ölüm gibi geliyordu gerçekten. Yani çünkü buradan uyanıyorum, yürüyorum. Yani bıttırı bıttırı böyle aktarmalı gibi, deli gibi işlerle uğraşıyordum. O yüzden ben genellikle evden çalıştım ve bizim dershanemizin şöyle bir sistemi vardı. Konuları erkenden bitirip bizi böyle boş bırakmayı doğru bulmuyorlardı. Onlar konuları sınavdan bir ay önce falan ya da üç ay, üç hafta önce falan bitiriyorlardı. O yüzden de yani ben bu muhabbete çok gerilmiştim. Bizim böyle görmediğimiz konular hep sonlara kalmıştı. O yüzden ben hep bütün dersleri evde kendim çalıştım. Ee, organik kimyaya, ondan sonra bitkiye, özellikle bitkiye ben bitkiyi üç farklı hocadan dinledim YouTube'da ve ya çok şükür hani benim biyolojim full. O yüzden hani gerçekten bence evden çalışmak çok daha iyi. Hele şu anda hani herhangi bir konu kalkma, görmeme durumu falan da yok. Ve yani vakit kazanma açısından ben evde olmanın bana göre daha uygun olduğunu düşünüyorum. Ben hani aşırı böyle dağınık bir insanım, tamam mı? O yüzden hani benim her şeyimin bir yerde toplanması gerekiyor. Bir böyle elimin altında bir yer olacak ve ben orada her şeyi halledeceğim. Soru çözümü, ne bileyim, e, ders, işte soru bankası, deneme, işte koçluk falan hani ve ben bunu hani evden yapmalıyım. O yüzden şöyle bir site buldum sizin için. E, Puan Eğitim diye bir siteden bahsediyorum şu anda. Puan Eğitim gerçekten bence çok güzel. Tam olarak böyle hani her şey elimizin altında bulunsun diyen bir insan için ve dershaneye gitmeyi düşünmeyen bir insan için tam olarak biçilmiş bir kaftan.
Puan eğitimde bin saatten fazla canlı ders imkanınız var. İnteraktif bir şekilde aklınıza takılan soruları sorabiliyorsunuz. Ve hani bunu yaparken yatağınızda yatıyorsunuz. Bence bu en güzeli. Çünkü gerçekten hani insan sabah uyanıp dershaneye gidiyor, zaten afyonu patlamamış. Hiçbir şey yapası yok ya. O dershaneye zorla gidiyorsun ama hani bence evde olduğunuz zaman hem kendinizi daha rahat hissediyorsunuz. Hem de daha rahat bir şekilde hani e, zihniniz de açık oluyor. Kendi alanınızdasınız sonuçta. O yüzden bu çok güzel bir şey bence. Ayrıca şu an üye olanlara puan on indirim koduyla birlikte üyeliğiniz daha indirimli bir fiyata denk geliyor. Bence bu tarz siteler gerçekten dershanelerden on kat daha fazla iyi. Hani keşke ben de dershaneye gitmeyip böyle bir şekilde hazırlansaydım. Çünkü ben zaten hani kendim evden hazırlandım. En azından böyle olduğunda daha kontrollü bir şekilde, daha sistemli bir şekilde gidecektim. Çünkü bu sitenin kendine özgü bir koçluğu da var. Ee, ve hani sizin takibinizi yapıyorlar. Sizin böyle denemeleri, orada her zaman denemeler oluyormuş her hafta galiba. Ee, o denemelerde girdiğinize göre ya da işte böyle soru bankalarında çözemediğiniz sorular, denemelerde yapamadığınız sorular ya da yanlışlarınıza göre size özel bir soru bankası yapıp size onu gönderiyorlar. Ve bence bu gerçekten çok güzel bir şey. Çünkü ben çok fazla deneme analizi yapabilen bir insan değilim. Ve hani bunun birisi, biri tarafından deneme analizinin yapılıp bana o kazanımlardan soru getirilmesi beni çok fazla geliştirecek bir şey. Çünkü ders çalışırken sizi yaptığınız sorular değil, yapamadığınız sorular öne atıyor. Yani yapamadığınızı ne kadar öğrendiğinizle sizin derece denemelerinizdeki netleriniz artıyor ve kendinize bir şeyler katmış oluyorsunuz. Gerçekten ders çalışmış oluyorsunuz açıkçası. beş dakika diye bir serileri var ve bu seri de tam olarak yani tekrar yapmak için hazırlanmış bir seri ve çok iyi bir, iyi düşünülmüş bir şey. Çünkü ben şimdi bakın, şimdi ders çalışacağım, tamam mı? Konu bir tane konu işte. Onu o gün çözeceğim ama unuttum konuyu. En son iki hafta önce falan çalışmışım ya da bir hafta önce çalışmışım. Konu videosu izlemem lazım. Ama YouTube'da genellikle böyle çok kısa videolar olmuyor. Hani gidip oradan açayım izleyeyim falan yapamıyorsunuz. Uzunca böyle izliyorsunuz. Hani çarpı ikiye alıyorsunuz ki o böyle o videonun süresi hani on dakikaya falan düşsün kafa hesabıyla. Ama Puan Eğitim bunu sizin için düşünmüş ve beş dakika serisi adında bir seri çıkartmış. Ve şu an yeni üye olan insanlar için e, o serinin Türkçe serisi bedavaya veriliyor. Ayrıyeten e, mesela bizim dershanemizde soru çözüm etütlerimiz vardı ve o etütlerimiz hani süreliydi ve hani bazen bazı insanlara yetmeyebiliyor bu, bu tarz şeyler. O yüzden de hani ben böyle birkaç kez matematik sorularımı götürüp saatlerce matematik etütünde durmama rağmen sorularımın bitmediğini biliyorum. E, puan eğitimde de bunun için hani sorularınız bitsin ve hani bir soruyu mesela bugün çözüyorsunuz diyelim, e, etüt, etüt salı günü oluyor. Salı gününe kadar siz o soruyu unutuyorsunuz zaten. O yüzden de hani puan eğitimde şöyle bir sistem var. Bir WhatsApp grubu var. Orada böyle sorularınızı gönderip en fazla on dakika içinde sorunuzun cevabı geliyor ve yedi yirmi dört bu soru çözüm sitesini kullanabiliyorsunuz. Bence bu da çok güzel bir şey. Çünkü Benim en rahatsız olduğum konulardan bir tanesi bu konu. Ya mesela ben soruyu çözüyorum ama hani o an çözümünü öğrenemediğim için soruyu ben unutuyorum ya da sormaya üşeniyorum. Benim böyle salak salak huylarım var. Eğer siz böyle değilseniz gerçekten sınavı çok iyi yapabilirsiniz. Ama ben böyle oluyorum. Yani direkt böyle soruyu aman neyse moduna giriyorum. Dediğim gibi puan eğitim böyle benim çok içime sinen çok güzel bir site. Zaten üye olursanız işte size deneme kitapları gönderecekler. Koçluk hizmeti ve de işte kendi size özgü e, soru bankalarınız gönderilecek sizlere. Daha detaylı bilgi için bence bakıp internet sitesinde en azından hani size uygunsa üye olmayı düşünebilirsiniz. Çünkü bana çok uygun geldi. Keşke hani daha öncesinde bulsaydım. Sınav zamanında bu site karşıma çıksaydı. Keşke o zaman hani bu siteyi kullanabilseydim. Çok isterdim. Ama benim nasibim de buymuş. Ben kendi kendime evde çalışacağım diye uğraşıyorum. Uğraşıyordum böyle. Ya dershaneye gittim aslında ama yani niyeyse bir türlü böyle oradaki düzeni ben oturtamadım. Çünkü işte dediğim gibi yani evden çıkıyorum, bir saat neredeyse yollarda gidiyor. Sabah yolda bir saat zaman kaybediyordum. Hani ben onun yerine evde mesela uyanıp deneme çözebilirim, anladınız mı? Hiçbir şey yapmıyorum. Bir de ben işte ya sonuçta dışarı çıkarken hazırlanıyorsunuz istemsiz şekilde. Hani böyle yataktan uyandığınız gibi düttürü gidemiyorsunuz bir yerlere. O yüzden hani bir, işte onun öncesinde bir saat hazırlık da var. yedide uyanıyordum diyorum yani. yediden dokuza kadar benim ölü zaman. Ondan sonra oradan çıkıyorum. Dershaneden çıkıyorum. Bir saat yine yol geliyorum. Bir de hani sıcak. Zaten hani yoruluyorsunuz gittiğiniz zaman. Gerçekten ben dershanenin çok gereksiz olduğunu düşünüyorum artık. Mesela benim arkadaşım yine bu sene sınava hazırlanacak. E, mezuna kaldı. Hani ben ona da söyledim ve T M C. Zaten T M C ise bir insan bence. Bakın kimseyi küçümsediğim için değil. Yanlış anlaşılmasın. Ama bence kesinlikle dershaneye gitmeyin abi. Hiç gerek yok. Aşırı vakit kaybı. Ve hani orada öğrendiğiniz şeyi gerçekten hani puan eğitim gibi dediğim gibi sitelerden de öğrenebilirsiniz. Dershanede mesela birçok öğrenci olduğu için, mesela sizin haricinizde iki yüz öğrenci ya da yüz öğrenci olduğu için size gelecek sıra daha azalıyor. Ama hani bu tarz sitelerde hani çok az insan olduğu için, yani çok az insan bu tarz siteleri bildiği için size verilen ilgi daha fazla oluyor. Ve bu da sizi yani birebir olarak neredeyse bu şeyi almanızı sağlıyor. O yüzden ben gerçekten dershaneyi gereksiz görüyorum. Şu an mesela bizim buradaki dershane fiyatlarını görüyorum. yüz seksen bin lira, yüz yirmi bin, ne oluyor yani? Siz lan Y K S garanti, birincilik garantisi mi veriyorsunuz? Ne bu yani? Hani bu tarz siteler işinizi görür. Hiç öyle triplenmeye, işte ben e, dershaneyle nizamım olsun, düzenim olsun diye bir şey yok. Ve ben yanlış bilmiyorsam bu tarz gruplarda işte uyandırma gibi grupları falan da oluyor. E, o yüzden hani onlardan da yararlanabilirsiniz eğer evde uyanamayacağınızı düşünüyorsanız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım size faydası olmuştur. Eğer herhangi bir sorunuz olursa Y K S ile ilgili ya da herhangi başka bir şeyle ilgili aşağıya yazabilirsiniz. Ya da Instagram hesabım auryeow. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.